Ver abla, ver abla, ver abla, ver abla, ver, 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 ver.
Sabahın erken saatlerinde tezgah başına geçen, satış yapabilmek için yorulmadan, usanmadan bağıran Gazioğlu, farklı farklı maniler söyleyerek vatandaşların ilgisini çekiyor.
Abla domates bak, abla çikolata niyetin abla. Abla domatesler çikolata abla.
Bayburt'ta uzun yıllardır pazarcılık yapan pazar yeri esnaflarından Selim Gazioğlu, güler yüzüyle, enerjisiyle, sempatisiyle herkesin sevgisini kazandı. yirmi beş yirmi altı yıldır pazarcılıkla uğraşan Gazioğlu, her gelen müşteriyle ayrı ayrı ilgilenerek güler yüzü, neşesi sayesinde tezgahta ürün bırakmıyor.
Ver abla ver, ver Allah'ım ver.
Kayısı meyvelerin dayısı, domates değil çikolata satıyoruz. Dalları bastı kiraz, yetişirsen alırsın biraz diyerek tezgahta sebze meyve satan Gazioğlu'nun neşeli hallerini gören vatandaşlar ise Gazioğlu'ndan alışveriş yaparak günü tamamlıyorlar.
Sana bakıyor, beni al diyor. Nasıl durmuyor? Durmayacak zaten, yiyeceksin abla. Vitrine mi koyacaksın? Hayır, vitrine koyacaksan o başka. beş kilo yüz kampanyaysa kampanya.